Modern sulama teknikleri ve projelerin hayata geçmesiyle su verimliliği sağlanıyor. Niğde'deki sulama projeleriyle 130 bin hektar sulanabilir alanda modern sulama teknikleri kullanımı yüzde 87'ye çıktı. Bu oran 2007'de yüzde 58'di.
Bu artışın sebebi Tarım Orman Bakanlığımızın vermiş olduğu hibeler ve il ve ilçe müdürlüğümüzün vermiş olduğu basınçlı sulama eğitimleridir.
Çalışmalarda mevsimsel değişiklikleri de göz önünde bulundurduklarını belirten İl Tarım ve Orman Müdürü Furkan Mete, su ihtiyacı az olan ürünleri teşvik edeceklerini söyledi.
Kuraklığın, iklim değişikliğinin sebep olacağı su eksikliğimize göz önünde bulunduraraktan çalışma arkadaşlarımızla daha az su ihtiyacı olan, kuraklığa daha dayanıklı ürünler bulup geleceğe karşı daha hazırlıklıyız.